Adnan, nereye gidiyorsun?
Kimsin sen?
Şey, ben Raziye.
Hangi Raziye?
Sulu Kuleli Raziye.
Ha, şu teyzemin falcılarından.
Neredeyiz?
Açık denizdeyiz.
Ne demek o?
Akdeniz, Karadeniz. Ha şey, Atlas Okyanusu'ndayız.
Atlas Okyanusu mu?
Ha?
Şey, Atlas Okyanusu Sulu Kule'ye çok uzak mıdır?
<laughs> Binlerce mil.
Korkuyorum.
Korkuyorsun da burada ne arıyorsun?
Ne bileyim kalkacağını? Uyumaya geldim ben.
Ya ben seni bir yerden tanıyorum ama nereden? Bir türlü çıkaramadım.
Elbette tanırsın. Ben Raziye'yim. Sulu Kuleli Raziye. Bütün turizmciler bize gelir. Entarisiyonelim.
<laughs> Yani göbek tüccarısın. E at bir göbek de görelim.